Diyor ki hocam, tasavvuf inancına göre ki bunu Yunus Emre, Füzuli ve diğer Türk edebiyatçılarında görüyoruz. Ölmeden önce Allah'a kavuşmak için çabalıyorlar. Acaba bir insanın ölmeden Allah'a kavuşması mümkün müdür? Evet. Bu Füzuli'nin, Yunus Emre'nin kanaati değil tabi. Bu kadimden beri esasen, saadet asrından bu yana bunun adına vasılun ilallah diyoruz. Allah'a ulaşma. Çeşitli seviyede seyirlerle Allah'la çeşitli durumlarda kurulan münasebetlerin adı olan çeşitli seyirlerle Allah'a vasıl olma işine Allah'a ulaşma diyoruz. Tabi tasavvufta bahresi olmayan kimse, alemi emirde, alemi halkte seyir nedir onu bilemez. Hususiyle maddiyeciliğin çok ileriye gittiği bu asırda, kalbin ve ruhun yanı başında aklın ele alınmasının, fikrin ele alınmasının çok lüzumlu olduğu bu asırda, bazılarına göre hayal gibi, nazariye gibi gelen bu meseleleri bahsetmekte faydasızdır. Ama bir avam anlayışı içinde ben derleyip toplayıp arz edecek olursam, tasavvufta bu seyri ikmalde insanın münasebet değişikliklerine verilen adları şunlar olarak görüyoruz. Mesela birinci mertebede seyir ilallah görüyoruz. Allah'a doğru seyir etme. Seyri sülûk yapma. Seyir fillah diyoruz. Allah'ta seyir yapma. Doğrudan doğruya fena fillah mertebesinin kendisinde zuhuru, adeta daire-i uluhiyet içinde seyrine devam ediyor. Vaka ehli sünnet anlayışı içinde gördüğü şeyleri hayal vesaire diyor, fakat ciddi temkin ve vekar içinde tam Allah'ın mürakabesine inanma havası içinde seyrini tamamlıyor. Nübüvvete has bir keyfiyet. Hak'tan halka geliş, seyir minallah diyoruz. Varmış, gitmiş, seyrini ikmal etmiş, dönmüş, götürmek üzere gelmiş. Bu hava. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'ın velayetinin tezahürü olan Miracı Nebi, işte bu seyirlerin hepsidir. Varma, gitme, gelme sonra. Evliyaullah'tan, büyük zatlardan birisi olan Abdülkuddüs şöyledir. Hz. Muhammed Aleyhisselatu Vesselam kevnü mekanları aştı.
Huzuru kibriyaya vardı. Kurbu huzura müşerref oldu. Baştaki gözleriyle hakkı gördü. Huri ve gılmanın perdedarlığına şahit oldu. Cennet ve bütün ni'am-ı ilahi hepsi onun önüne sofra gibi serildi. Ama o alemin debdebe ve ihtişamı onun gözlerini kamaştıramadı. Gittiği gibi insanlığı kurtarmak üzere tekrar döndü, insanların içine geldi. Ben Allah'a yemin ediyorum ki, Abdülkuddüs'ün sözü, ben o mertebelere çıksaydım, vallahi geriye dönmezdim demektedir. Bu çok veciz olarak daima giden ve geriye dönmeyen bir velinin seyriyle giden, gelen, götüren nebinin seyrini tefrik etmektedir. Ama bütün bunlar esasen iç müşahede, ruha doğru derinleşme ve bir zevk işidir. İç alemine doğru derinleşmemiş, kabukta insanı anlatmak bunları çok zordur. Kabuktadır da merdut mudur bir insan? Haşa ve kella. Bu asır kalple beraber akıl asrı olduğundan dolayı bu türlü şeyleri muvakkaten Cenab-ı Hak kaldırmıştır. Yeniden bir velayet müessesesi inşallah teşekkül ettiği zaman pek çokları ilmi hakikatin yanında bu ezvakı da hissedecektir. Öyle ümit ediyorum. Saham olmayan, zevk edemediğim bir meseleden dolayı sorunun bana sorulması belki o bilemezdi beni. Benim cevap vermem de suyu edeptir ama Allah beni de affetsin, <laughs> soru soranı da.